Evet arkadaşlar, bugün size şaşırtıcı meslekler, genç kaşifler, eğlenceli geziler, yani bu kitap burada. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Açıyorum. Şöyle. Patenli polisler. Fransa'nın başkenti Paris'te caddelerde patenli polisler aynı zamanda şehri ziyaret eden milyonlarca turiste yardım eder. Evet. Patenli polisler Paris'te yaşayan 12 milyon insanın ve turistlerin güvenliğinden sorumludur. Yani başka yakaladım seni. Bu hızlı polis memuru bir yan kesici yakalamış. Polis sürücülere nereye park edip edemeyeceklerini söyler. Paris'te yaklaşık 18.600 polis memuru görev yapar. Burayı açtık. Turistler sık sık polis memurlarına yol sorar. Polisler kayıp hayvanlarını aranmasına ve sahiplerine teslim edilmesine yardım eder. Kayıp ayıcık arkadaşına geri verilir. Bitti. Evet arkadaşlar, like atmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.